Günaydın arkadaşlar, günaydın. Neyse bugün size video atacağım ya. Kafi yani, artık sıkıldım. Neyse. Neyim ben? Kutup ayısı falan mı? İçimde de grup ABS'im var. Doğru ama şimdi karşıya geçiyoruz. Size orayı adım adım göstereceğim. Helin rehberimiz eşliğinde. Helin'in şuraya rehberlik videosunu koyalım. Neyse böyle bir bugün bir güzel duruyorum. Var bir böyle şey yapmadan bir kürkümle bir fotoğraf. Seri gelsin yani, değil mi? Boşuna mı giyindik ayol bunu? Orası soğuk, herkes aynı montla beni sürekli görmüşsünüz biliyorum. Arkadaşlar Gülhane'deyim. Sultanahmet'e geç kaldım. Millet normal sweatshirt'le geziyor. Ben halis mi? Bir, iki içimde içlik var tabii ki. Ya şimdi yine olmak hala Gülhane'deyim.
Ya bunu şey yapmak için çekmiyorum, manyak mısınız ya?
Çekme beni.
Merhaba. YouTube için çekiyorum.
Ha, merhaba.
Çok soğuk.
Benim şapkam uçtu. Abla.
Hiç mutlu değil bu.
Çok rüzgar var.
Doğal afetleri ve tüm savaşları uzak durduğuna inanıyorlar. Ama daha sonra şöyle bir inanış da var. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde şu da yazıyor.
Yılanlı sütü var.
Bir Yeniçeri yılanın başını bir kılıç
Yılanın başını küçük
kaybediyor. O yüzden savaştan başlıyor.
Ne yani, bizim başımızı mı ezecekler?
E tabi.
Kazanmamız gerekiyor. Ne münasebet ülke. <laughs> Münasebetsizler. Abla şu havanın yaptığı işim ne? Ya bugün yağmur yağmayacak herhalde. Umarım yağmaz. Ayaklarım evet bu arada. Oo.
Her yağmayacak dediğinde yağıyor.
Sansürlüyoruz inşallah.
Şey, biliyorsun şuradan kalp.
Evet.
Kız bizim arkada bizden var mı yok?
Güven.
Sabri Ali. Zaten private security.
Asla arkaya geçmiyor. Bir şeyler konuşuyoruz.
Hani bizi biliyorsunuz da. Neyse arkadaşlar şimdi Sultanahmet'i gezdik. Şu şeyleri gezdik. Dikili taşlar. Ama şimdi bak kamerayı açıyoruz. Ondan sonra diyorsunuz ki ben etkinliği kötülüyoruz.
İlk defa geliyorum. Aslında İstanbul'da yaşıyorum ama ilk defa geliyorum.
Ciddi mi?
Benim çok oldu.
Aa.
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Benim çok oldu ama hiç bu kadar soğuk olmadı.
<laughs> Ben de bu arada ilk defa o kadar soğukta geliyorum sanırım.
Ben hep yaz geliyorum.
Normalde hep yaz, Ramazan. Kışın da gelirsem direkt camiye giriyorum zaten.
Ben yaz geliyorum.
Şimdi aa şu adam şey
Ne diyor?
nereli Hristiyan yok değil.
Öğretmen o.
Adamın adını Yahudi. Bak.
Adamın adını unuttum. Yahudi Yahudi.
Şey şapkasının kenarında saç var ya.
Kanka ne, kimi diyorsun ya?
Ya bakın şurada şapkalı bir adam var ya. Hep şapkalı.
Olayı kaçırdık şu an.
Şimdi karşısında sinirler. Athena Medusa'yı sonra
Gözükmüyor. Evet. Tost makinesine döndü iyice. Telefonum tost makinesi değil arkadaşlar.
buna bakın taşı çıkıyor. Bu da böyle bir canavar.
Suratıma flash patlatmak istiyorum ama ön kameramda flash yok.
Bir damla tüm sihirlerin, diğeri de çimpanzenin anası olarak kabul ediliyor. Ve sonrasında tekrar insanları taşı çevirmesinden korkulduğu için ters bir şekilde buraya koyuyor. O yan, diğeri.
Arkadaşlar şimdi dilek dileyeceğim. Lütfen. <laughs> Allah'ım lütfen bir şey olmasın.
Benim hızlanır.
Sen biliyorsun buradan maraton. Ay don.
Saçımın
Uzun saçla mont giymek çok zor.
Çok yaramaz.
Topkapı. Topkapı Museum. Topkapı'nın İngilizcesi ne acaba?
Biraz böyle gelin fotoğraf çekiyorlar.
Şey
Gone. <laughs>
Kimi Daha yeni başladık.
Biraz yaşlandın sanırım Azam.
Daha saraya gezmedik.
Biraz mı? Çok yaşlandık ya. Hayat bizi çok yordu.
İtem ye kanka, enerjin gelsin. Yemedin sen sabah.
Arkadaşlar sarayımız bizi biraz yordu. Eski saraylardan ne kaldı ki?
Sarayımız derken Sara anladım bir an.
Hayır, sarayımız değil. Sarayımız.
Poşet cezasını aldım mı?
Cebimde biliyorsun. Bizi çevirirlerse koş.
İdil'in düğününe götür.
Ne haber? Çocuk bana bak.
Seri story atmam lazım. Çok güzel fotoğraflar çek. Güzel rehberimiz. En güzel arkadaşım. Bizi beklesinler.
Ne yapalım, çok yorulduk. Bir ağırlık çöktü sanki yemekten sonra.
Şurada bayıldı zam.
Evet.
Her şey ona masayı. Kulli aleyh kulli.
Pazar günü yaşanacak tablo. Aslan ve yani pazar günü yaşanacak tablo. Kim alır? Güveniyorum. Güveniyorum.
Aslanım. Yaparsın. Sus. Bir şey söyleyeceğim. Yani bu
Biz şimdi bunların tarihine baktığın zaman böyle şekil vermeleri sence
Ya. Yani.
mümkün.
mümkün ama olsun.
Ne konuşuyorsunuz bakayım siz?
Bir de çok hoş.
Şey, kültürel etkinlik.
Diyoruz ki bu şeyler, heykeller ilgimizi çekiyor mu çekmiyor mu? Bunu konuşuyor.
Çekiyor tabii ki. Çektiği için buradayız zaten arkadaşlar. Lütfen.
Sara.
Buradaki sevginin yanında da boğa var.
Acaba formayla mı gelseydik ya buraya?
Sen video mu çekiyorsun?
Formayla mı gelseydik acaba?
Semih Hoca'nın yaptığını gördünüz mü? Aslanın ağzının içine.
Her yerde var ya.
Nereye kadar diye biliyorum, delikmiş gibi duruyor.
Orada şey var. Boğa heykelinde aslında
Oo, cici.
Hadi ilerleyelim.
Kendinizi meşgul. Arkadaşlar benim tacım şuradaki de.
Çarşamba kalktı bizim tarladan çıktı da biz teslim ettik.
Çok tatlı ya.
Benim tacım. Kocamın bana hediye ettiği taç.
Anneannemden kaldı bana. Özel.
Ya. Şunu çek, şunu şunu.
Ben.
Sen. Arkadaşlar şimdi biz arkeolojimizi...
Evet, geldik.
<laughs>
Ben diyorum ki bizim sınıftakilerin neden beyni yok? Meğersem hepsi buradaymış. Bakın, bakın. Bakın.
Ha, bu arada buradaymış o. Alt kattaymış.
Alt kattaymış. Tam da yok yok, kapanmış cesedin olduğu taraf. Tamam. Neyse.
Olamaz.
Nasıl olamaz ya? Oldu işte. Buradan çıkışta oraya gidecekmişiz.
Cesedi mi?
Buradan çıkınca evet.
O cesedi istiyorum.
Aşağı. <laughs> Ben bu müzede bir şey göremedim. Ben bu müzede şey göremedim. Ar, edep, namus.
Bence güzel bir şey gördük.
Ben fotoğrafları koyarım <laughs> gördüklerimizin ister. Ya dedikodu yapmayın bir yerde de ya.
Şimdi hayal.
Poseidon için diyorlar ki at savaş demek. Ağaç da işte barış. Sonra Athena, Atina diye.
Poseidon'dan bir bilgi daha vereceğim. Poseidon squat yapmayı çok seviyormuş.
Ondan kaynaklı öyle pamplı.
Bak. Göster orayı da göster.
Hepsini paylaşmayacaksın değil mi?
Bunları YouTube kanalına atacağım.
Oha ama ben